Merhaba değerli kitap severler. Bugün yine çok güzel bir kitabımızın kapağını aralıyoruz. Bonnie Thomas'ın hazırlamış olduğu Çocuklar için Yaratıcı Baş Etme Becerileri, Sanat ve El Becerileri ile Duygusal Destek. Sanatsal çalışmalarla çocuğumuzun psikolojisine ne gibi destekler verebiliriz, ne gibi yardımlarda bulunabiliriz? Evet, duygularımız bizden apayrı değil. Üzülüyoruz, seviniyoruz, özlüyoruz. Bazen pozitif, bazen negatif duygular içerisine girebiliyoruz. Çocuklarımız da çok küçük yaşlarda bu duyguları keşfetmeye başlıyorlar, farkına varmaya başlıyorlar. Fakat dönem dönem baş etmekte zorlanıyorlar ve yetişkinler olarak anne babayı, öğretmenleri, yetişkinleri yanlarında görmek istiyorlar. Onlara destek olsun istiyorlar. Bazen yardımlarını ifade edebiliyorlar, yardım isteklerini bazen ifade edemiyorlar. Farklı ve çok daha negatif bir takım davranışlarla ortaya koyabiliyorlar. İşte kitabımız tam da bu noktada sizlere, bizlere rehberlik edecek bir kitap olduğunu söyleyebilirim değerli dostlar. Evet, baş etme becerileri. Baş etme becerileri neler? Bunlarla ilgili stratejiler, yol ve yöntem teknikler neler? Sakin ve yatıştırıcı olabilmek için, sakinleşebilmek için neler yapmalıyız? Veya fiziksel ve duyusal uyarıcı müdahaleler neler olmalı? Bunları nasıl ifade etmeliyiz? Bu konular hakkında bize yazarımız güzel bilgiler sunuyor. Örneğin sakinleşmek için yatıştırıcı bir duş almak, bir arkadaşla konuşmak, meditasyon yapmak, dua etmek, sakin ve rahatlatıcı bir müzik çalmak, peluş bir oyuncak ya da yastığa sarılmak, bir şeyler yaratmak, en sevdiğin tarifi yapmak, herkesin bazen kötü günler geçirdiğini kendine hatırlatmak, ilham verici bir kitap okumak gibi uzayan listeler var. Yine fiziksel ve duyusal uyarıcı müdahaleler anlamında beş dakikalık tempolu bir yürüyüş yapmak, mekik çekmek, oyun hamuru ya da kille oynamak, bir parça buz çiğnemek, sakız çiğnemek, hoşuna giden bir şey yapmak, yüksek sesle şarkı söylemek gibi yine fiziksel ve duysal uyarıcı müdahaleler konusunda kendisi bir liste hazırlamış. Bu kitap kişiye özel bir kitap olduğu için içerisinde sizin de katkı koyacağınız ve çalışmalar yapacağınız bölümlerden oluşuyor. Bu kitabın sahibinin adı ile başlatılıyor kitabımız. Bu şeylerden herhangi biri seni mutlu eder mi? Ederse onları yuvarlak içine al diyor. Yani bir nevi etkinlik kitabı aynı zamanda. Aile, mektup almak, çimen kokusu, şeker, bir şey inşa etmek gibi pek çok aktivite var. Hangisi seni mutlu ederse onu yuvarlak içine al diyor. Başka seni ne mutlu eder onu buraya yaz diyor veya resmini yap diyor. Hikaye yazmak, resimlerle, resimlerle acaba bu resimdeki nesneler neden mutlu olabilir?
Açıkçası bir yandan aktivite kitabı, bir yandan duygularımızı tanıma, anlamaya çalışma, kendimizi keşfetme kitabı diye düşünüyorum. Çocuğumuzla bu kitabı çalıştığımız zaman onun duygularının dışa vurumunu çok güzel göreceğiz. Evet. Hatırlatma halkaları diye bir bölüm var. Örneğin burada hatırlatma halkaları çocuğa kullanabileceği bazı baş etme becerilerini hatırlatmak için bir tel ya da anahtarlığa takılmış kartlardan oluşur. Siz çocuğa sahip olduğu becerileri hatırlatmak için yanında olamadığınızda iyi birer yardımcıdırlar. Siz yokken çocuğunuzun kaygı durumunu düzeltebilmek için, bir takım psikolojik ağır gelen ona yükleri hafifletebilmek için bu hatırlatma halkasını kullanabilirsiniz. Örneğin diyor, ayrılık anksiyetesi yaşayan çocuklar servis yolculuklarında ya da okulda geçen süre zarfında bunları çantalarında taşımayı faydalı bulabilir. Malzemeler olarak küçük kartlar, keçeli kalemler, boyalar, çıkartmalar, damgalar ya da dergilerden kesilmiş resimler, delgeç, anahtarlık ya da tel, sicim, zincir. Boncuklar da isteğe bağlı olarak alınabilir diyor. Yönerge olarak çocukla denediği ve kendisi için işe yarayan baş etme becerileri üzerine konuşun. Çocuğa istediği renkte kartlar seçtirin. Her bir baş etme becerisi için bir karta ihtiyaçları olacak. Her bir karta bir baş etme becerisi yazın. Çocuk bu kartları süslesin. Her kartın sol üstünü, üst köşesini delgeçle delerek kartları anahtarlığa takın ya da bir lastikle birbirine bağlayın. İsterseniz ipe boncuk da dizebilirsiniz. Bu kartlarla örneğin kartın üzerinde işte rahatlamak, nefes almak, meditasyon yapmak, mola vermek, beş dakika mesela mola vermek gibi böyle kartlar oluşturun ve bu kartları da güzelce bir anahtarlığa dizerek çocuğunuz siz yokken bunlara baktığında veya bunlar içinden herhangi birini seçerek o anda psikolojik olarak yaşadığı sıkıntıyı, kaygıyı, anksiyeteyi tamamıyla azaltmasına yardımcı olabilecektir diyor. Tıpkı bunun gibi yine çocuklarınızın farklı duygularına yönelik olarak hazırlanmış ve beraber hazırlayacağınız pek çok aktiviteyi kitabımız içerisinde bulabileceksiniz. Ve bu aktivitelerle hem çocuğumuz hem biz kendimizi daha iyi hissedeceğiz. Çocuğumuzla